Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Melih, kardeşim Rüzgar ve ben üçümüz saklambaç videosu çekeceğiz köyde.
Hem de nerede çekiyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kocaman bir alanda, avluda çekeceğiz.
Köyde. Köyde. <laughs>
Şimdi ilk olarak rüzgara boğulmasın arkadaşlar, çok büyük bir yer.
Aynen.
Şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Melih 2 tur ebe olacak. Ben 2 tur ebe olacağım.
Aynen.
Toplam 4 tur.
Şimdi ilk ben başlayayım.
Aynen.
Tamam mı? Sonra sen başlarsın. Şimdi nereye sayalım?
Aynen.
Şuraya sayayım. Şuraya.
Olur aynen.
Şuraya sayacağım arkadaşlar. Şuraya. Bu arada ben kendi telefonumdan ışık açarım. Tamam mı?
Evet. Yok abicim yapmaz mı ya?
Arkadaşlar bu arada saat şu an gördüğünüz gibi şu an gözükmüyor. Şöyle bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Saat şu an 6'yı çeyrek geçiyor. Yavaş yavaş hava kararıyor. 50'ye kadar sayayım.
Aynen.
Şuraya gitmek olmasın bak. Arkadaşlar şuraya gitmek olmasın. Şu ara tarafa.
Aynen.
Dışarı çıkmak olmasın.
Aynen.
Şuralar sadece olsun. O zaman ben başlıyorum 50'ye kadar.
Başla.
Korkuyorum da ben de biraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 48, 49, 50. Önüm arkam sağım solum saklanmayan ebe sobe. Arkadaşlar şimdi başladım. Şimdi ben şöyle kendi ışığımı açayım. Şuralara bakacağım bir. Allah. Ah be. Kendi ışığımı açtım ama kimseyi görmedim. Neyse şimdi ne yapalım?
Kanka benim bir tuvalete girmem lazım.
Tamam. Sen git hemen. Ben bekliyorum.
Tamam.
Tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi Ayaz tuvalete gidiyor. Rüzgar sen bekle istersen. Rüzgar da burada bu arada. Rüzgar el salla. Heh. Arkadaşlar şimdi Ayaz tuvalete gitti. Dediğim gibi Rüzgar da burada. Rüzgar el salla. Burada. Şu etrafı göstereyim size. Bakın. Şu an kapkaranlık.
Melih bana.
Bir dakika. Heh. Ama dur. Dur videoyu durdurursun.
Ağaça kaç. Şimdi abim çeçe çiçeği. Yavaş yavaş abim giyecek. Sakına çiçeği çıkıyor bayata.
Evet. Şimdi şu etrafı göstereyim. Gördüğünüz gibi şu an ışık yanıyor. Şöyle. Burası böyle. Burası böyle biraz karanlık.
Şimdi kime ebe olacak? Burada burada gel Rüzgar. Hop dikkat. Şimdi <laughs> ben ebe olacağım. Ay pardon, sen ebe olacaksın.
Hayır. Evet arkadaşlar, hazırım.
Rüzgar sen benimle.
Şöyle hemen hava karanlık. Melih kanka telefonu ver.
Neden?
Işık için.
Ah. Hadi.
Hoppa. Evet haydi. Bakın gözüm kapalı, görün siz de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar, bir dakika kamerayı ben. Heh. Pardon arkadaşlar. Çok özür dilerim. Lan bir dakika. Heh. Şöyle bakıyoruz. Nerede ya bunlar? Arkadaşlar görebiliyorsanız yorumlara yazın. Bir dakika. Şuradan ses geldi. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Şöyle optik yok. Arkadaşlar nerede bunlar? Çok iyi yere saklanmışlar. Bir dakika arkadaşlar, bir tane duyurum var. Arkadaşlar bu arada böyle serilerin devamını istiyorsanız like atıp kanala, yani like atıp abone olabilirsiniz. Hemen pardon bölüyorum videomuzu, hemen direkt başlayalım. Uf. Yok. Arkadaşlar bu arada traktörün oradan nasıl anladığımı düşünüyorsanız şöyle arabaların altlarına bakıyorum.
Evet, yoklar. Bir yerden ses geldi. Evet, buralardan geldi ses. Aa, arkadaşlar gördüm. Şuradalar. Rüzgar. Melih de orada arkadaşlar. Melih de orada. Evet arkadaşlar ve ebe. Ebeledim. Melih, ebeledim. Melih. Melih orada değil mi? Melih, ebelendin. Arkadaşlar şuraya saklanmışlar.
Ebelendim mi?
Ha, ebeledim.
Bizi görmedin mi?
<laughs> Evet. İlk başta görmedim.
Arkadaşlar bu arada şuradaydık. Şurada bir dakika yaklaştırayım. Şuradaydık, hatta şu yukarı çıktık. Ama Rüzgar Ayaz bizi buradan görmedi. Şimdi ben ebeyim. Gidiyoruz.
Melih, senin son turun. Benim de sonra son turum olacak.
Aynen. Şimdi ben gidip saymaya başlıyorum. Tamam, başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanma, ebe, sobe. Ebe. Şimdi arkadaşlar Rüzgar buradaydı. Onu ebeledim. Şimdi devam ediyorum. Ayaz'a bakalım. <laughs> Ebe. Dokundum. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ayaz buradaymış. Var ya.
Arkadaşlar gel gel.
Bir şey söyleyeyim mi? Gidiyordum ben oradan.
Arkadaşlar saklandığım yer burasıydı.
Şuraya saklanmış.
Normalde bu böyleydi. Ben bunu direkt kaldırıp böyle yaptım.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Şimdi haydi. Son bir tur arkadaşlar.
Kim ebe?
Ben.
Ah.
Hayır hayır abi. Sen ebe olma.
Sen al şimdi kamerayı.
Işığı da dur. Bir getir. Dur dur.
Burası çok büyük, bulamazsın.
Kanka bir gel. Kanka. Bu arada arkadaşlar böyle serilerin devamını istiyorsanız tekrardan söylüyorum bu arada. Like atıp abone olup like
Bildirimleri de açın bu arada. Haberdar olursunuz.
aynen
O zaman hadi devam edelim.
edelim. Arkadaşlar böyle tutuyorum. Hatta gözümün de kapalı olduğunu görün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan eve. Evet arkadaşlar şöyle yana çevirelim. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim geceler adım var. Bırak. Arkadaşlar az önce oldukları yere gideceğim. Yani şuraya. Bakın. Bekleyin. Göstereceğim size de. Arkadaşlar Rüzgar ve Melih. Rüzgar ve Melih gördüm şuradalar. Arkadaşlar bakın arkaya kaçtılar. Gördüm sizi. Tam gel ebele. Arkadaşlar kardeşim ebelesin biraz zevkini alsın. Melih bittin kanka.
Abi ben söyleyebilir miyim?
Ebe. He?
Söyleyebilir miyim?
Dur dur. Gel kanka gördüm bitti. Arkadaşlar arabanın arkasında saklanıyor. Şu arabanın. Çık Melih. Melih. Kanka ebeledim, sen neyin kafasını yaşıyorsun? Kanka siz orada şeydeydiniz, gördüm ben sizi. Duvarın arkasındaydınız. Hatta kaçmaya çalışıyordum.
Şimdi ben alayım. Ben bir şey demek istiyorum. Bir dakika. Işığı da versene yüzüme tutayım. Siz tekrar kaçın. Ben bir kere daha ebe olmak istiyorum.
Olur olur.
Tamam.
Bir dakika ama.
Şimdi siz kaçın.
Ayağımın şeyi.
Ne?
Tamam.
Hadi. <laughs> Hadi ben saymaya başlıyorum.
Haydi.
Oh arkadaşlar. Daha çok karanlık olmaya başladı şu an gördüğünüz gibi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10. Ay 20. <laughs> Arkadaşlar saymayı karıştırdım. 25, 26, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Bir şey geçti zannettim orada. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Önüm arkam sağım solum solum sağım ne bir sobe arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şu an buradan başladım. Şu an burada kimse yok. Aha rüzgar koşuyor, rüzgar koşuyor. Bak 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 bak. Ebe. Rüzgarı ebeledik. Rüzgar abinin yerini söyleme, tamam mı? Ben bulayım arkadaşlar. Şimdi başladım. Şimdi başladım. Gidiyorum. Şu altına bakacağım. Yok gerçi. Şu bakıyorum. Şunun arkasında olabilir. Şu arabanın arkasında olabilir. Sessizce bakmaya çalışıyorum. İşte oradan bir ses geldi. Buradan bir ses geldi. Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum. Aha orada orada. Orada gel arkamda arkamda.
Hayır.
Ebe. Ebeledim.
Arkadaşlar bu arada kanka şu anten var ya.
Aha.
Oraya kadar çıktım, seni izledim.
<laughs> Ay. Ses geldi bir yerden ama.
Evet gel. <laughs> Ya, ayağıma.
Ses geldi abi.
Gelin gelin. Getir. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Sizleri çok çok öpüyoruz.
İyi geceler hepinize.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.